Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte e, e, Rage Traffic oynuyoruz.
Evet.
Üçüncü bölüm bu. Eğer diğer, diğer bölümleri izlemediyseniz e, kanala gidip izleyebilirsiniz.
Evet. Bir de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Ben başladım. Bir önceki videoda bayağı para falan kazmıştım. Bu arabayı almıştım. Rengini ayarlamıştım.
Ben de biraz kasamadım ki para. <laughs>
<laughs>
Normalde video dışında kasacaktım da biraz para. <laughs>
Of. Of.
Hadi kendi rekorumu geçiyor muyum? Ha ben yok, geçemiyorum.
Ah be. Kamyonun arkası sırf daha büyük diye çarptım ona. <laughs>
Aa daha büyük. Arabam da büyük. Tamam gireyim bari. iki yüz puandım ama yolda geçen dört tane vatandaşı ezdim. Oğlum su Mısır'a mı geldik lan, bu ne? Arabistan'a geldik, evler var yanında.
Az önce ben denizin üstünden geçtim.
Keşke arabanın içinden de bakımlı olsa ya, çok güzel olurdu.
Öyle de biraz zor olur.
Olmaz. Yok içinden. Olmaz hatta.
on sekiz bin yaptım. Ama daha devam ediyor. otuz saniye daha var.
Güzel olur. on yedi bin yaptım ben.
Ben bu arabayla bayağı iyi yapıyorum ha.
Benim şu an on bir bin param var.
Bana manevrası iyi araba lazım. Bak bunun da manevrası bayağı iyi. Ama ambulansın daha iyiydi. <laughs>
Evet. Ama ambulans yani her arabadan kötüdür diye düşündüm.
Ambulans yavaştır diye düşündüm. Hepsinden hızlı çıktı.
Evet. Ambulansın manevra. Ben bir oyunu eskiden yüklemişim var ya, o zaman ta Bugatti'ye kadar ulaşmıştım.
Hı. Zaman doldu ve yirmi beş bin yaptım.
Bugatti.
Ve bin beş yüz yaptım.
Benim bu oyunda sanırım bir rekorum yüz elli bin gibi bir şey. Bugatti'yle de çok oynamadım yani. Bugatti'yi alana birkaç hafta sonra oyundan sıkıldım. Sonra da sildim. Zaten Bugatti'yi de aylardır para biriktirip yapıyorum.
<laughs>
bir milyon. Yok lan. yüz elli bin yapmadım. iki yüz bin falan. Ova. Aga be, ölmedim.
Oh, son anda yavaşladım.
Benim araç şu an on yedi ile gidiyor. Şaka mı? Biri aracın lastiğini <laughs> patlattı.
Hı. Ya çarptım ya.
Tamponu sürtme lan.
Çok iyi abi bak.
Acaba bizi izleyen kişiler ne diyor?
Ne?
Lan tamponu sürttün ay. Şu an ben yedi sekiz tane kişinin bir sofrasını gebertmiş olabilirim.
Hı.
O yüz.
Hadi on yedi bin yaptım. Yine on yedi bin.
Hmm, ben yirmi beş bin nasıl geçeyim ki? yirmi beş bin nasıl geçeceğim ki? <laughs> yirmi beş bin nasıl geçeceğim?
Onun mesela ben de Subway Surf.
Mesela çok iyi para kazanıyorum ama.
Kanka mesela ben de Subway Surf'te nasıl bu rekoru geçeceğim dedim. Sonra potladan bir <laughs> beş milyonlar falan çıktı. Hadi. Önümde bir tane kırmızı renkli araç var. Ona yetişmeyi deneyeceğim.
Aa, süre bitti ya. on dokuz bin yapabildim.
Hadi. Bu kırmızı aracı ben sabahtan beri bekliyorum.
bin iki yüz. Ana menüye gidelim.
Bu arada ben hiç fren yapmıyorum ki.
Oh.
Ciddiyim, ben hiç fren yapmıyorum.
Ben de yapmıyorum. Ben nadir yapıyorum.
Ben de. Hani genellikle hep aradan geçmeye çalışıyorum. Onda da iniyorum genellikle.
Benim arabam mesela çok hızlı yüz kilometre hızla çıkıyor.
Benimki onun sıfır nokta yetmiş sekiz kat düşüyor.
Şimdi.
Ah be.
Oh. Of. Şöyle şuradan da geçelim. Şöyle. <laughs> Hop. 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 Of of. Çok feci para kazanıyorum. Ay puan. yirmi iki bindeyim ve daha elli saniye var. <laughs>
iki bin diyeyim ve daha on saniye var. Çünkü ebi, habire insanlara çarpmakla uğraşıyorum.
Of. Kom combo üç. Combo dört.
Kaç param? on üç bin param var.
Combo beş, combo altı. Combo altı. Combo yedi. Hayır, combo sekiz yaptım ama çarptım.
Benim on üç bin param var. Hmm, sen bu aracı aldın demek.
yirmi sekiz bin puan. Ama daha da artıyor.
Acaba on yedi bin beş yüzlüğü mü alsam?
yirmi dokuz bin.
Ya da direkt yirmi bine mi ulaşsam?
Eh. Ve yirmi dokuz bin yüz elli dokuz skor yaptım. Ne? Nasıl?
Ne oldu?
yirmi beş bin yapmıştım. beş bin beş yüz elli beş vermişti. yirmi dokuz bin yaptım.
Evet.
bin dört yüz seksen üç verdi. Bu ne biçim iş?
Ben rekor yapacağım.
Ha, ne kadar çok yakın makas yaparsak o kadar iyi. De yüz kilometrenin üzerinde ne kadar uzun sürersak. yüz kilometrenin üzerinde full durmaya çalışacağım.
Uy. Aracın tam giriyordum.
Yani daha az ölürsem daha iyi.
Baba. Combo on bir.
Şöyle makas atayım. Ha, yüz kilometrede değilmiş.
Combo on üç. on dört combo.
<clears throat> Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın.
on beş. Evet.
Sesim biraz kısık, hastayım biraz.
Evet, her zamanki.
Oh.
Aha. Hadi. Hadi hadi.
Of.
Uy. Uy. Uy.
Ups. Oy. Allah çarptık. İlk defa ve on yedi bindeyim. İlk defa çarptım ve on yedi bindeyim.
İlk defa. Mesafe. Hı, o da acaba Bugatti olsaydım. Ben bu oyunda Bugatti yapmaya çalışacağım lan.
Hı. Nasıl çarparım ya? yirmi bindeyim. yüz kilometrede ne kadar uzun durursam o kadar iyi. Bir de ne kadar çok makas atarsam o kadar iyi.
Aracın şu an yetmişte gidip tamponuna vurdum.
Ops.
Ben şu an zamanda değilim.
Neydesin?
Normal akıp giden şey diyeyim işte.
Hı.
Sonsuz değil. Çift yön de değil.
Ney?
Şu kanka şu. Diğer yöne geçebiliyorum. Diğer yönden araç gelmiyor. Burada skor yapacağım.
Anlamadım.
<gasps> Deniz var.
Bende de deniz vardı zaten.
Hayatımda ilk defa deniz gördüm.
Oh.
<laughs> Bu sırada Antalya'ya gidip orada ben. Yapay simülasyonda bir hata var ya. Burayı tam yapamamışlar. Hadi. Uy. Uy.
<laughs>
<laughs> Maymun. Oğlum bu ne lan?
Ops.
on dört bin yaptım. Bin para verdi. İyi mi sence?
Bilmem.
Yani zamanına göre. Zamanla kaç veriyordu ki?
Hiç dinlemedim az önce. Bir daha söyle. <laughs>
E, on dört bin yaptım. Bana bin para verdi. Zamanda yapsaydım kaç vere pa- para verirdi?
bin yüz falan. Ya aynı verebilir. Aynı gibi bir şey verildi ama zamanlayıcı bir, bir tık daha fazla verildi.
Girdim ya. Oğlum bin yüz on üç yaptım. yüz on dört para aldım lan.
Abi frene basıyorum olmuyor.
Basılı tutacağım böyle hayvan gibi.
<laughs> Ve ben nasıl tutuyorum. Neyse bırakacağım. Uf. Şöyle biraz makas. Şöyle makas diyecektim, çarptım.
Ben ben çok fazla makas yapacağım. Daha fazla para kazanalım.
Onun için çok fazla araba olması lazım.
Evet.
Ve çok az araba var.
Niye?
Çarptım lan. Nasıl çarptım? Ve on üç bin yaptım bu sefer. Ve bin yüz on. Normal. Çünkü çok az makas atmışım.
Ben bayağı bir <sighs> makas atayım diye orucun tamponuna <laughs> altı bin yaptım ve dört yüz yirmi altı verdi.
<laughs> Çok fena.
Sarmadı.
Of, üç tane makas attım, sayacağım.
on beş bin yapmışım lan.
dört. dört tane. beş. altı.
Son beş bin kaldı.
yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on bir tane. Daha devam ediyorum.
Aa, polis modunu oynamak için dört yüz yirmi beş bin liralık polis arabasını almamız gerekiyor.
Hmm.
Sonsuz modda bir ekstra hak verir.
on iki, on üç,
Bazı araçlarda sonsuz modda bir ekstra hak veriyor.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
on sekiz, dokuz, yirmi. Saymayı öğreniyoruz.
<laughs>
Muhammed'le saymayı öğreniyoruz.
Neyse ya, saymayacağım. Dur. Bu araba aracın manevrası çok iyi.
Aa, yeniden doğdum. He doğru. <laughs> Bir an benim kafa gitti. Anam yüzde on aşmadan makas atmaya çalışıyorum. Aha yüzde on açtım. Ben çok fazla makas atmaya çalışacağım.
beş, dört, üç,
iki, bir, sıfır.
bir ve son saniye iki yüz puan. Pardon, üç yüz puan da aldım. Mesela on sekiz binde bin iki yüz aldım. Bir öncekinde on dokuzda bin yüz almıştım. Çünkü yirmi beş makas atmışım. Gidilen mesafe çok fazla, ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Yani ne kadar hızlı gidersek ve ne kadar hızlı ve uzun gidersek o kadar iyi. Bir de makas atarız.
Allah Allah, ne kadar uzun gidersek o kadar iyi mi? Ben bilmiyordum.
Evet.
<laughs> Bir de evet.
<laughs>
Bazı araçlarda e, özel şeyler var. Sonsuz modda falan bir ekstra hak veriyormuş.
Hop.
Hadi. Uf tamam. Ah be, biraz geç yaptık. Arkamda bir tane araç vardı ya benim.
Hı. Hop. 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 Oh bak bu tur bayağı iyi oldu. Allah. Ağzıma şom açtım, çarptım direkt.
Hı. Önüme sırf tren çıktı diye trenin tamponuna vurdum, tren yok oldu.
Burada kütükler var. Niye kütük var burada?
Demek ki birisi odun kafanaymış, onun kafasına atmışlar.
Hı hı.
Uf, yüzde gittim aracın tamponunu çarptım, sadece araç gitti, bana bir şey olmadı. Hadi.
Süre.
Ya çok fazla ölmedim ya ben.
Aa yirmi beş bini geçtiğim gibi bir şey. yirmi beş bin yaptım yine.
yirmi beş bine geçmişsin evet.
Abi yirmi beş bin yaptım ve o bin dört yüz verdi. Niye böyle abi ya? Oyunun mantığını ben. <laughs>
Oyunun mantığına.
Hı. Düdüt.
Kanka on yedi binlik aracımı alayım, yirmi binlik mi?
Fark etmez, sen hangisini istiyorsan.
Hadi bir tane söyle onu alayım.
Sen hangisini istiyorsan.
Şu an on yedi binliğe falan param yetiyor.
yirmi binle.
yirmi binlik mi istiyor?
yirmi bin yok hayır. on yedi binle al bence.
Tamam o zaman yirmi binliği alıyorum.
yirmi binle al bence.
Tamam o zaman yirmi binliği alıyorum.
Bana niye soruyorsun o zaman?
E sana sordum. Sen de işte şunu al dedin. Ben de alacağım işte. Merak etme sen alırsın zaten on yedi binliğe. Senin paran kaç?
Çok var benim param da.
Kaç kaç bir bakayım kaç.
Daha şu an şeydeyim. Turdayım.
Tamam ölünce bana haber et. Bunu durdurunca yok bakamıyormuşuz. Hı, deniz şeyi birden kesiliyor lan.
Hayır.
Ambulansa girdim. İçindeki yolcu şimdi.
Önüme gelen her aracı sağa çekiyorum.
Oo.
Hadi hadi hadi. Son on dört saniye.
Ambulans benden hızlı gidiyor.
Zaten
Hayır, bot olan yani rastgele giden ambulans <laughs> benden daha hızlı gidiyor. Benim şu an on altı bin param varmış.
acil bir işi varmış. Oba bin yüz yetmiş üç. Benim on sekiz bin param var.
Bu şey, bu video biraz boş oldu.
Evet. Senin kaç senin kaç paran var?
Yani biraz sıkıcı oldu. on altı bin küsür.
Benim on sekiz bin. on altı bin o kadar yaptın mı ya?
<laughs>
Doğru, sen benden iyi araç aldın. Ben de şimdi bir yirmi binliği alayım da bir içim rahat etsin.
Şimdi ben
Hatta ben yirmi binliği geç, onun önündeki aracı alacağım ben. yirmi otuz binliği falan alacağım ben.
onun yerine git yirmi binle al, yirmi binle daha hızlı yaparsın.
yirmi bin ne kanka, bunun hızla bir alakası yok ki.
Daha hızlı para biriktirirsin yirmi binle.
Yo, ne alakası var? Araç daha hızlı diye daha çok para mı?
Evet. Evet. Daha daha hızlı olunca mesela manevrası daha iyi oluyor. Manevra daha iyi atıyorsun. Bir şeritte gider.
Kanka benim aracın manevrası kötü mü de ben kullanabiliyorum valla.
Benimkinin manevrası daha iyi. İleridekilerin daha iyi. Mesela mesela daha hızlı yüz kilometreye ulaşır, daha iyi olur.
Oo. Oğlum şu deniz birden kesiliyor. Patladan diye.
Kardeş denizden sana ne?
Denizi olmamasını istiyorum. O sırada bütün on milyon insan. Ay milyar.
<laughs> Bak şöyle ben bıraktım, kendi kendine gidiyor şu an. Şöyle çevirmem lazım.
Şuradan
Süre bitti. Benim de on sekiz bin var.
çarptım. Benim on dokuz bin, benim birazdan yirmi bin olacak.
<laughs>
Bu tur
Sen otuz bin niye mi biriktireceksin?
otuz beş bin gibi bir şey olabilir. Benim şu an on dokuz bin yüz otuz beş param var.
Ya dakika bir gol bir çarptım ben ya. Lan ye Ay yerine çarpıyorum.
Avrupa'da dakika bir gol.
Hadi. Up. Uf. Uf.
Uy, şu an feci gidiyorum. Oba. Hayır hayır. Yavaşladım ya. Önüme araç çıktı. Yavaşlamak zorunda kaldım. Hadi şuradan geçer miyim? Uf. Hadi oradan bir makas gelir mi? Geldi geldi. İki tane geldi hem de. Hadi buradan bir gelir mi? Buradan bir tane daha. Hadi be bir tane.
Of. Ben çok fena şeyler yapıyorum şu an.
Kanka ben frenleyeyim diye yanlışlıkla e, sağa bastım yani.
Abi çok güzel makaslar atıyorum. Of.
Oğlum aracı en sağdan en sona getirince bir araçtan çın sesi ve titriyor biraz.
Of. Aa, önüme kırdı. otuz bir bin yaptım. <laughs>
Öyle fena çarptım ki.
Ve otuz bir bin yaptım. Rekor.
otuz bir bin kaç? Oğlum daha iki bin paradan fazla vermiyor lan.
altı yüz yirmi dört.
otuz bir bin yaptın, iki bin paradan fazla vermiyor.
Bu da son şey, yarış olsun.
Yarış.
Yarış. Sürüş olsun.
Hadi yirmi bin param var şimdi senin.
Benim daha on dokuz.
Ben biraz fazla oynuyorum ya.
Daha az ölseydin.
Bana ne?
Allah çarptık.
<gasps> Çarpıyordum çarpıyordum ben de çarpıyordum.
Ne oldu? Sen otuz bin ne, otuz beş bin neye mi biriktiriyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet, otuz beş binliği biriktireceğim ben. yirmi binliği istemez. yirmi binlik cart çöp.
Oo.
yirmi binliği yanınca biraz kasılması zor olur.
Uf.
Hmm, son
Bir şeritten dar bir yer vardı. Oradan geçtim. Hmm.
hadi on altı bin desin. Hadi yapamazsın, inanıyorum ben sana. Öne binirsin. Yapabilirsin bunu.
Sen öyle san.
Sen öyle zan.
O kombalar atıyorum hatta.
Cennetten Muhammed mi topluyorum?
Oha bu ne? Bak e, bak bir şeritte iki araba var ve dört şeritte de dört şeritte de ikişer araba var. Ben nasıl geçeyim? Arabalar da aynı hizada aynı hızda gidiyor.
Belki frenleyip onların tamponundan bir vurabilirsin bir önlem amaçlı. Çekin lan diye.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Diyoruz.
Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.
Bye.